Merhaba arkadaşlar. Bakın bu videoda Kübra ile Futbol'un çekimlerine giderken başıma neler geldi ve kimlerle tanıştım. Önce bir izleyin, sonra size anlatacaklarım var.
Hanımlar beyler, heyecanlı mıyız? Eminim muhteşem yetenekleriyle bize güzel bir şov izletecekler. Futbol ziyafeti için doğru yerdesiniz. Yetenek diye buna denir. İnanılmaz bir takım ruhu. Bu manzara tarihe geçecek. Esnek hareketler yeni şanslar doğuruyor. Harika bir kurtarış.
Evet arkadaşlar, video çekimlerimizde karşılaştığım ve tanıştığım bu küçük futbolcuları bana siz tanıttınız aslında. Çünkü kanalda benim için yorumlarınız çok önemli ve içerikleri de aslında yorumlarınıza göre değerlendirip oluşturuyorum. Yorumlarınız arasında gezerken profil resminizde goleyi gördüm. Futbol oyunlarının benim için önemli olduğunu zaten biliyorsunuz. Saha dışında futbolumuzu nasıl geliştirilebilir videomuzda bunlardan bahsetmiştik. Goley'i araştırdığım zaman öğrendiklerim, evet ben bunu paylaşmalıyım kesinlikle dedim. Çünkü neden? Goley Türkiye'nin ilk Türk futbol oyunu. Web üzerinden oynanıyor arkadaşlar. Takım arkadaşı olarak 2'ye 2 dahi oynayabiliyorsunuz. 1'e 1 yapabiliyorsunuz. Liderlik kupasında yarışabiliyorsunuz. Özel turnuvalara katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda benim video içeriklerimde paylaştığım hareketleri de futbolculara özel yetenek olarak kazandırabiliyorsunuz. Bir diğer güzel yanı da futbol maçlarını çok değerli bir spikerin sunuyor olması arkadaşlar. Sabri Ugan'ın sesinden müsabakalarınızı dinliyorsunuz ve o atmosferi yaşıyorsunuz. Çok güzel, çok keyifli. Tabii bir de ne vardır? Olmazsa olmaz futbol maçlarının gol sevinçleri var. Ki keza siz de benden gol sevinci çekmemi istiyorsunuz ama bu aşamada mümkün değil arkadaşlar. Goley'de benim favorim gol sevinci Gangnam Style oldu. Evet arkadaşlar, oyunu oynadıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Hangi taktikleri kullanıyorsunuz? Hangi yetenekleri futbolcularınıza kazandırabilmişsiniz? Hepsini bana yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. Belki ilerleyen günlerde de yine Goley ile farklı sürprizlerle karşınıza çıkabilirim. Görüşmek üzere.